İçin on bir Teknik Lise Motor Sınıfı öğrencilerinden Emre, Emre Karataş'ı huzurlarınıza davet ediyorum.
İş yerlerimizde gördüğümüz şu tüpler nedir? Yangın söndürme tüpü. Başlangıç aşamasındaki yangınları rahat bu tozlu tüplerle kontrol alabilirsiniz. Bunun kimyasal dediğimiz söndürücü tozla beraber küçük yangınları müdahale edebilirsiniz. Yani katı, sıvı, gaz ve küçük de olsa bir voltun altındaki elektrik yangınlarını bir beş metre mesafeden elektriği kestikten sonra, ana şalteri indirdikten sonra bu tüplerle yangına müdahale edebilir, kontrol altına alabilirsiniz. Üzerinde bir pimini çektiğimizde ve yerinden lansı söktüğümüzde, tetiğe bastığımızda rahatlıkla sizler dahi hepimiz kullanabiliriz. Evet, izleyelim burayı. Çok güzel. Hocamız alkış yok mu? En son olarak sevgili öğrenciler, biraz daha geriye alalım sizi emniyet amaçlı lütfen. Diğer bir uygulamamız, yangın söndürme tüpünün herhangi bir durumda, bittiği, yetersiz olduğu durumlarda ıslak bir battaniye ile ıslak bir battaniye ile yapılmasını uygulama olarak arkadaşlarımız gösteriyor size. Sardı, kapatıyor, vanayı kapatıyor kontrollü şekilde. Battaniyeniz kuru değil, ıslak nemli gördüğünüz gibi. Kuru olursa yangını büyütürsünüz. Evet, beraber yapıyor öğrenci arkadaşımız. Çok güzel. Sardı, bekliyor bir müddet. Vanayı kapatıyor kontrollü şekilde. Ve yangını kontrol altına aldı. İzleyin buyurun, rahatlıkla herkes yapabilir. Burada battaniye, çarşaf ıslak olması çok önemli. Kuru bir battaniye yangını büyütür. Biz bunu önceden ıslatmıştık. Hazır halde getirdik, bu şekilde sarıp en son vanayı kapatıyorsunuz. Hocamız da yaptı mı? Buyurun. Evet, izleyelim burayı. Sardık, çok güzel. Acil bir durumda ıslak güvenli şekilde emniyet tedbirlerini aldıktan sonra çalışmalar yapılır. Altı katlı binayı su ve kurtarma müdahalesinde bulabileceğimiz bir aracımız. Evet. Kontrollü şekilde alındı.
Evet. Şanlı bayrağımız. L P G tüpünü yakacağız. Burada herhangi bir tehlikesi, riski yoktur.
Hocam.
Açık alanda rüzgarın yönünü, rüzgarın yönü gerekiyor. Rüzgarın yönüne göre şekillendirmemize fayda var. İlk önce tozlu tüple, tozlu tüple söndürmeyi, müdahaleyi gerçekleştireceğiz. Şimdi rüzgar her zaman için acele etmeden arkamıza alıp şu olduğunuz nokta, ateşin karşısında olduğu noktadan fazla yaklaşmadan tozu pimini çekti, rahatlıkla söndürmeyi sağlıyor. Sıktı. En son gaz yangınlarında vanayı kapatıyorsunuz. Evet, tekrar gösteriyor bakın. Tozu sıkıyor, rahatlıkla sıktı. Vanayı kapatıp bu yangın bu şekilde kontrol altına alabilirsiniz.